Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Merhaba. Hasan Bora.
Sizce Mamure Kalesi Dünya Mirası listesinde yer almalı mı?
Olmalı. Çünkü e, bu memleket için gerek. Anamur çok güzel bir yer. Anamur'un her şeysi, deniziyle, kumuyla, efendim kış tabiatıyla, her şeysiyle güzel bir yer. Burası her şeye değer. Onun için bunu desteklemeyen zannetmiyorum olsun, desteklemeyecek bir insan göremiyorum. Böyle bir şeye teşebbüs ettikleri için çok çok teşekkür ederim. Diyecek bir şey yok bunun haricinde. Ancak öylelerine destek vermek gerek. Destek güzel bir şey. Ben bir vatandaş olarak Anamurlu olmama rağmen, olmamama rağmen bunu desteklerim. Ben yirmi senedir Anamur'dayım. Kendim Anamurlu değilim. Ama Anamur'da her zaman için buranın nefesini alıyorum. Havasını soluyorum. Suyunu içiyorum. Toprağından ekmek alıyorum. Onun için bu memleketi desteklerim. Her zaman desteklerim. Seve seve, gururla. Ben de bir Anamurluyum. Teşekkür ederim.